Merhabalar, kanalıma, evime ve yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün sizlere mutfağımdan videomu açmak istedim. Ve şöyle bir karışık bir mutfak. Şöyle döndürelim. Dün perşembeydi. Pazar alışverişimi yaptım. Ve böyle saklamak dolap düzenleyicilerime koydum. Çünkü dolabımı sileceğim bugün. Sileceğiz yani hep beraber. Bu şekilde koydum. Şimdi mutfağımı, buzdolabımı yerleştireceğim. Burada bulaşıklarım var. Bulaşıklarımın hepsini yerleştireceğim inşallah. Burada da saklama kaplarım var. Bunları da şu dolabıma düzenleyeceğiz hep beraber arkadaşlar. Bugün anlayacağınız bugünkü günüm mutfakta geçecek. Şöyle de et çıkardım. Kavurmada bir taraftan da kavurma yapacağım. İnşallah kavurmamız bitti çünkü eşim çok seviyor. Bunlar kurban etlerimiz arkadaşlar. Böyle poşet poşet koymuştum. Biraz erisin dedim. Güzel kesmesi daha güzel oluyor. Tam eritmeden kesiyorum bunları. Çünkü tam eridi mi kayıyor. O güzel olmuyorlar. Şimdi birazdan keseceğim inşallah. Karnabahar almıştım pazardan. Bunun yemeğini de yapacağım. Yani bugün bayağı bir iş var. Kahvaltımızı da yapmadık. Bir taraftan da çayımı koyacağım arkadaşlar. Şimdi bana kolay gelsin. Bu arada dün akşam BİM'e gittim. Birkaç bir şeyim eksikti. Onları aldım. Çıkarken tam bunu gördüm. Sukulente. Bayıldım. Çok güzel. Bilmiyorum yetiştirebilir miyim ama bu aralar çiçek yetiştirmek içimden geldi. Bilmiyorum. Çok istiyorum böyle çiçekleri yetiştireyim diye. Hiçbir kere çok seviyorum çiçekleri ama yetiştirmek konusunda çok zayıfım. Şöyle BİM'den aldım. 3,5 liraymış. Bunu aldı. Aslında normalde yufka almaya gitmiştim. Yufka dedim sabah kahvaltıya börek yaparım diye. Bunu da görünce dayanamadım arkadaşlar. Bunu da aldım. Bakalım yetiştirebilir miyim? Hiçbir bilgim yok. Bir arkadaşım var, Fatma'nın Hayatı diye. O arkadaşım böyle sukulentleri yapıp satıyor. Ondan da belki bilgi edinebilirim. O biliyor çünkü nasıl yetiştireceğimi.
İnşallah güzel yetiştirebilirim, bilmiyorum. Şimdi ben kahvaltı hazırlığına başlayayım arkadaşlar. Görüşürüz sonra. Şimdi böreklerimi hemen serdim. Ya klasik börek yapacağım arkadaşlar. Yani bunu bir yağ dökeceğim. Bunu rulo şeklinde sarıp tepsiye koyacağım. Fırının tepsisine. Öyle pişireceğim. Yani çok klasik, fazla bir şey değil. Çiçeğimi de oraya koydum. Gözümün önünde şu anlık dursun. Ona da bir bakacağım nasıl olacak diye bir bilgi edineceğim. Bakalım nasıl olacak. Sonra görüşürüz. Şimdi arkadaşlar çay koymadan size şöyle bir şey söyleyeyim. Bakın bizim bu Samsun'un suyu çok kireçli olduğu için çaydanlıkları görüyorsunuz değil mi? Ne kadar kireçli. Ben dün de yıkamadım. Videosunu çekip size atacağım diye. Şimdi hep beraber bakın nasıl doğal çözümlerle çaydanlığın kireçleri yok oluyor. Denemenizi de tavsiye ederim arkadaşlar. Şimdi şöyle. Benim şu şekilde şeyim var. Karbonat ve limon tuzunu karıştırdım. Bunlar acil şeylerim benim, bunlar devamlı kullandığımız için. Bir de şöyle sirkemiz var. Beyaz sirke de kullanabilirsiniz. Farklı sirke de elma veya üzüm. Ben de şu anda üzüm sirkesi var. Şimdi şöyle birazcık dökelim arkadaşlar. Tekerle de biraz zor oluyor ama bu kadar yeter. Şimdi şöyle bir karbonat ve limon tuzunu içine koydum arkadaşlar. Sirkemi de açtım. Şöyle şöyle dökelim. Bakın sesi duyuyor musunuz? Biraz daha dökelim. Şöyle nasıl köpürdü. Şu şekilde çalkalayalım arkadaşlar. Bakın. Bütün her yerini şöyle bir sünger yardımıyla da şöyle yapalım. Her yerine ulaşsın. Şimdi dökelim suyunu arkadaşlar ve çalkalayalım. Evet arkadaşlar, bakın sonuç muhteşem. Önceden şeyle porçöz var bilirsiniz. Porçözle temizliyordum ve kimyasaldı. Bir de bunu şey yaptık, keşfettik eşimle beraber.
Bunu böyle yapıyoruz. Gün aşırı gün aşırı çaydanlığımızı böyle tertemiz yapıyoruz. Üstü de aynı şekilde üstünü de yapıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde hem kimyasal değil, o şekilde temizliyoruz. Eğer sizin de böyle bir şeye ihtiyacınız varsa bu şekilde de denerseniz iyi olur. Kimyasal almam. En azından burada kimyasal almamış oluruz. Şimdi ben çaydanlığımın suyunu koyayım. Ocağa çayı suyu kaynasın. Sonra çayımızı bir güzel demleyelim. Şimdi görüşürüz. Evet, buraya da şey hazırlayalım hemen. Buzdolabını sileceğim için arkadaşlar bugün. Şöyle bir kaşık alayım ben. Şöyle, pardon ses çıkıyor, kusura bakmayın. Şöyle bir kaşık. Yine karbonat ve üzüm sirkesiyle sileceğim arkadaşlar. Şöyle 2 kaşık yeter. Şöyle azıcık sirke döküyoruz. Dolabımı hiçbir kere kimyasallarla silmedim arkadaşlar. Bu şekilde siliyorum. Genelde hep karbonat kullanıyordum. Bu sefer bu birkaç seferdir de sirkeyi de kattım içine. Sirkeyle de kullanıyorum, siliyorum karıştırarak. Sonuç çok güzel oluyor ve bayağı bir dolap kokusunu da gideriyor. Şimdi azıcık da su ilave edelim. Bu kadar yeter. Evet arkadaşlar, bu şekilde dolabımın suyunu da hazırlamış oldum. Bu da burada beklesin. Silmeye başladığımda da yeniden görüşürüz inşallah. Şimdi burada dolabı boşalttım arkadaşlar. Birazdan sileceğim inşallah. Böyle böyle bakın. Aslında 15 günde bir, 20 günde bir siliyorum ama yine de kirletiyoruz. İki kişiyiz ama. Şimdi bunları sileceğim arkadaşlar. Böyle kapıyı da boşalttık.
Evet arkadaşlar, dolabımı da sildim, bitirdim. Şöyle koyayım, şöyle duruladım. Şöyle mis gibi koktu. Mis gibi de yani sirkeyle karbonat koktu. Şöyle arkadaşlar tertemiz oldu. Buralarda sildim. Kapıyı da sildim. Kapılarını falan sildim. Şuradaki izler arkadaşlar, bunlar taşındığımız için, taşındığımız zamanlarda hep darbe yediler şu şekilde. Şuralarda da var. Birkaç tane var şöyle bakın. Şurası ezilmiş. Şurası çizilmiş. Bu şekilde işte. Şimdi kahvaltı hazırlığına geçeyim arkadaşlar. Tabi bu arada çayım ve böreğim pişene kadar dedim ben de dolabı sileyim. Çıksın aradan dedim. Çünkü böyle yapmasam akşama kadar çıkamam mutfakta. Bu da çıkmış oldu şeyden, aradan. Şimdi şunlara geçeceğim ama bunları kahvaltıdan sonra yapacağım inşallah arkadaşlar. Şu dolabımdan çıkan şeyleri yıkayacağım. Burayı boşaltmam lazım ki onları yıkamam için. En azından dolabım temiz. Sadece dolabın aparatlarını yıkayacağım. Öyle arkadaşlar. Tabii bu arada böreğim de pişti. Şöyle kapattım üzerine, biraz öyle dursun. Çünkü burada yer olmadığı için orada beklettim. Öyle bir şey öyle yapmıyorum ama burada da benim yaptığım reçelim, salçalarım, bu ayva reçelim, şu da salçam, şu da turşu yapmıştım. Videosunu da çekmiştim arkadaşlar. Bunlar da kahvaltı hazırlayacağız için bunları da çıkardım. Öyle. Şimdi ben hemen hazırlığa başlayayım. Evet arkadaşlar, benim dolabımı hazırladım. İnşallah beğenmişsinizdir. Ben bu şekilde anca ayarlayabildim. Şu bölüme kahvaltılıklarımı koydum. Buraya da pazarlıkları, aldığım pazarlıklarımı koyuyorum. Alttaki tenceremde yoğurdum var. Şöyle makarnam var. Bir A101'den almıştım. Mantılarım var. Burada da dolapta kalacak kavanozların içinde neydi? Tarhanam var, çörek otum var. Turşumu açmıştım. Salata turşusu yaptığım turşu. Onu da burada saklıyorum. Burada kırdığım cevizlerim burada.
Şöyle arkadaşlar salçalarım, maden suyum. Bunlar da böyle koydum reçellerimi. Zaten çok fazla reçelim yok. Olanlar da bunlar arkadaşlar. 3 kavanoz reçelim var. Baharat bölümünde buraya koydum. Buradaki kasalarıma da bunları koydum. Yumurtalarım şu anda bunlar ama bunları bitireceğim birazdan. Bunlar burada. Limonlarımı da böyle yaptım. Pudinglerim var. Ters koymuşum pudingi. Pudinglerimi de böyle koydum. Şimdilik böyle. Şuraya birer tane daha almam lazım ki bunlar elimde vardı arkadaşlar. Ta İstanbul'dayken almıştım. Bunları burada değerlendirdim. Buraya biraz daha küçüklerini alırım. İnşallah oraya da kahvaltılıklarımı koyacağım inşallah. Böyle. Şimdi erzak dolabıma geçelim arkadaşlar. Tabii bu arada etlerimi de kestim. Buzları açılmadan kestim. Bunlar yağları, onları süssün diye böyle ilistirin içine koydum. Süssün, ondan sonra tencereye alacağım arkadaşlar. Kanları tam anlamıyla sular falan süssün. Öyle şimdi. Şimdi erzak dolabını da bitireyim. Buralarda süpüreyim ve mutfaktan bugünlük çıkayım. Şimdi netleşti. Erzak dolabını boşalttım arkadaşlar. Şöyle sildim her tarafını. Bu iki katlı arkadaşlar. Burası cam bölümü. Şöyle bir çekmecesi var. Bir de şöyle dolapları var. Buraları sildim. Biraz kurusun. Sonra şöyle yerleştireceğim. Şu şekilde. Bakalım nasıl olacak merak ediyorum. Evet arkadaşlar, böyle yerleştirdim ama bayağı bir eksiğim var. Şunlar boş. Bunlara pirinç falan alacağım. Çünkü bitti, ay sonuna geldiğimiz için bir alışveriş yapmamız lazım. Onları bitirmiştik. Burada da baharatlık. Şunlardan birkaç tane daha almam lazım. Bayağı bir eksikmiş. Ben demek ki anlayamadım bunu. Buraları böyle onlarla dolduracağım. Bu şekilde. Bunları da dolduracağım. Buraya da çayımı koydum. Bu şekilde. Evet, şimdi bitireyim arkadaşlar. Şimdi şöyle alt kısma geçtim arkadaşlar. Sildim buraları, temizledim. Şurada bir kavanozun içinde balım var. Onu işte boşaltamam, orada kalması gerekiyor. Ne balıydı? Şu acı ballardan.
Şöyle burada da şekerim var. Az kalmış, bitiyor. Burada da balım var. Burada da turşu yapmak için tuzum var. Kaya tuzu. Böyle arkadaşlar. Şimdi bunları yerleştirelim. Böyle, bilmiyorum siz de yapıyor musunuz? Ben böyle şeker alıyorum arkadaşlar. Belki zararlıdır ama yani alıyorum böyle, çocuklar peşimde gezdiriyorum. Çocuk gördüğümde veriyorum onlara. Böyle işte koyuyorum onları. Her çarşıya indiğimde birer paket alıyorum. Sevap oluyor. Daha çocukları sevindirmek sevaptır. Ben de çok severim çocuk sevindirmeyi. Öyle işte. Eşime dedim. Bu sefer ben gitmedim. Eşim gitti. Eşimi aldırttırdım. Böyle onları da buraya koyuyorum. Öyle işte arkadaşlar. Şimdi bunları da kapatayım. Eksiklerimi almam lazım. BİM'e gelmişti. Aa, bugün gelecekti BİM'e. Acaba kalmış mıdır? İşlerimi erken bitirebilirsem bir gidip bakarım. Gelmiş mi gelmemiş mi? Gelmişse alırım onlardan da. O eksiklerimi de tamamlarım. Son şeyini, fotoğrafını çekip size gösteririm inşallah. Evet, yine ben geldim arkadaşlar. İyisinizdir inşallah. Bugün bir yoğun bir günüm geçti arkadaşlar. Erzak dolabımla buzdolabımı falan yerleştirdim. Gündüzden demiştim BİM'e falan giderim diye. <laughs> BİM'e gidemedim. Abimler gelecektiler Bursa'dan. Abimler gelmiş. Kardeşim haber verince ben hiçbir şey, işlerimi bitirdim çabuk çabuk. Hemen çabuk abimlerin yanına gittim. Ondan sonra BİM'e gitmeyi de unuttum. Gidemedim yani. İnşallah bir gün giderim. Ondan sonra oturduk bayağı bir. İşte akşam ezanından sonra eve geldim. Ve çok yorgunum. Yoruldum. Biraz dinleneyim dedim. Bu arada da videomu da kapatayım dedim. Sonlandı. Sonunu, ay konuşamadım ya. Kapanışını yapmadım. Kapanışını yapayım dedim. Çünkü diğer videoma başlayacağım için. Evet, inşallah beğeneceğiniz bir video olmuştur. Videolarımı beğendiyseniz, video beğeniyorsunuzdur inşallah arkadaşlar. Elimden geldiğince çekmeye çalışıyorum. Gündelik yaptığım işlerimi Gezdiğim yerleri, yani sizin hoşunuza gidebilecek diye düşündüğüm yerleri çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Yarın da şeye gideceğiz, alışveriş yapacağız. <laughs> Abimler gelmişken araba hazır, abimin arabası var. Gelmişken hazır, bayağı bir zamandır da alışveriş yapmamıştım. Alışverişimi yaparız diye düşündük. İnşallah onları da çekerim inşallah, sizlere de gösteririm. Bugünlük benden bu kadar olsun arkadaşlar. İnşallah. Ay konuşmayı da unuttum ya. Tövbe yarabbim. İnşallah beğenerek izlersiniz. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı da unutmazsanız sevinirim. Şimdiden hepinize çok çok teşekkür ederim. Yorum yazan arkadaşlarıma, videolarımı izleyen arkadaşlarıma, reklamlarıyla beraber izleyen arkadaşlarıma hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Rabbim ne muradınız verse size versin diyorum. İnşallah bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.